Atak cinsi tavuklar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size salma tavukçulukla ilgili bazı hesap, bilgi aktarımını yapacağım.
Gel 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 gel.
Salma tavukçuluk malumatınız uzun süreden beri ülkemizde yaygın bir hale geldi. İmkanı olan, yeri olan arkadaşlarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz bu işe girişti.
Yumurta verimi en kaliteli tavuklardır. Sağlıkları da böyle hastalıklara dirençlidirler.
Günlük de olsa, haftalık da olsa, aylık da olsa kendi çarkını döndürmeye çalışıyor. Yeni girişimciler peki nasıl görür? Nasıl bir şekilde bir yola çıkmış olsalar elde ne ederler veya riskleri nelerdir? Bunu biraz açıklayacağım. Karı nedir? Ne kazanç elde ederler? Onu biraz açıklamasını dile getireceğim. Bugün örnek diyelim arkadaşlar, bir asgari ücret vatandaş iki bin üç yüz T L bir rakamla çalışıyor. En yüksek bir maaşı diyelim ki ustalığı var vesaire. iki bin beş yüz, üç bin, bilemedi üç bin beş yüz gibi bir rakamla çalışılıyor. Ha kendi işimi kendim kurarım dese ve böyle bir işe girişeyim dese elde ne eder? Onun hesap kitabını yapalım. Örnek üzerinden gidelim.
Çiftliğimiz Aydın Efeler Pınardere'de kısa zamanda bölgeye hitap edeceğimiz şekilde
bin tane tavuk üzerinden. bin tane tavuk bugün maliyeti nedir? Yaklaşık yirmi beş bin otuz bin T L civarında. Sadece tavuk. Bunun çadırı ve yeri varsa, yeri varsa çadırını hesabına katmazsak otuz beş bin gibi bir rakamla suluktur, yemliktir gibi durumları elde edip kendi sermayesiyle kendi yerine koyar ve oradan ekmeğini kazanmaya çalışır.
bir yol izlemeyi düşünüyoruz. Kanalımıza gelmesi tavukları isteyen arkadaşlara kapıya kadar götüreceğiz.
Yeri yoksa, arazi var, evi var ama tavuk yeri yok, çadır lazım.
Bir başlangıç kapasitemiz
Bugün yüz elli metrekarelik bir çadır bu işi görür.
iki bin adettir.
yüz elli metrekarelik çadırla yemlik, suluk, vantilatör gibi teçhizatla ne mal, ne kadara mal olur hesabını yaparsak ortalama tavukla saydıklarım yaklaşık kırk beş bin elli bin T L civarında mal oluyor.
beş bin adetlik kuluçka makinesi devreye sokuyoruz. Bunun yanında ek bir tavuk beslemeyi düşünüyoruz.
Bu bir sermayedir. Bu bir sermaye aktardığı zaman bin tavuk artı yirmi bin gibi bir rakam saydıklarım çadırı, yemliği vesaire gibi
Bir tavuğun yıllık ortalama yumurta verimi iki yüz yetmiş adetle üç yüz adet arasıdır.
teçhizatını, hesabını ortaya koyup Bismillah deyip işine başlayacağı gündür.
yüzde doksan yüzde doksan beşe kadar verimi yükselir. Tabii ki E, dikkat etmek lazım yemlemede.
Günlük ne gider, günlük ne gelir?
Yem değişikliklerinde yaşatılan sesler yumurta kesin isteğini e, veriyor.
Bunu haftaya, aya çarptığımızda ne elde eder? Onun hesabını yapalım. Bugün sen bin tavuk aldığın zaman sakın bin tane yumurta bekleme.
Buna dikkat etmek lazım.
Bir tavuğun ortalama yılda iki yüz yetmiş üç yüz civarı yumurta verimini aldığını farz et. Hastalığıdır, tüy dökmesidir. Bunları göz önünde bulundurduğun zaman sen yılda iki yüz elli tane yumurta, yani bin tavuktan günlük bin tane yumurta değil, yedi yüz elli yumurta elde edeceğini düşünerekten yola çık. Peki yedi yüz elli yumurta günlük elde edersen ne harcarsın ne kazanırsın, onun hesabına bakalım. Bugün bin tane yum-, bin tane tavuk ortalama günlük net olarak iki çuval yem yer. Bugün bir çuval yemin fiyatı yüz on T L. iki çuval iki yüz yirmi T L. Bunun bir çuval yem masrafı kadar da günlük ilaç, elektrik, meşguliyet, git, gel, yakıt vesairesinin hesabını yaparsak sen günde üç çuval yem bu tavuklara verdiğini say. üç çuval yem günlük üç yüz otuz T L, aylık tam net olarak dokuz bin dokuz yüz T L, yuvarlak olarak on bin T L olarak göreceğiz. on bin T L'yi masraf olarak ayırdık bir kenara. Yılda ne eder? yüz yirmi bin T L. Bu bir masrafındır. Net olarak bunu bil. Elde ne edersin? Gel gelelim günlük elde edeceğinin aylığa, ondan sonra da yıllığa çarpalım. Günde yedi yüz elli yumurta, günlük tanesi bir liradan, piyasası bugün odur. bir liradır, bir on kuruştur, bir yirmi kuruştur, sıfır seksen kuruştur. Sen yuvarlak olarak bir lira say. Günlük yedi yüz elli yumurta çarpı otuz ayda eder yirmi iki bin beş yüz, yılda eder net olarak iki yüz kırk artı, e, iki yüz kırk, iki yüz elli bin T L. Giderimiz neydi? yüz yirmi bin. Gelirimiz nedir? iki yüz elli bin. Sen bu şekilde baz al ve yola bak. Ben yanılayım diyeyim.
Tavuk hastalandı, öldü, bitti derken senin yılda kazanacağın yüz otuz bin T L, bin tavuk üzerinden yüz otuz bin T L'yi bu şekilde gör. Aya böl on bir bin T L. Bunun beş bin T L'sini daha at, altı bin T L. altı bin T L neden beş bin lira at dedim. Ola ki yumurta fazla oldu elinde. Ee, bir liradan değil de yetmiş kuruştan say-, sattın, yetmiş beş kuruştan sattın, e, altmış kuruştan sattın. Yeri geldi bir liradan sattın, yeri geldi bir iki yüz liradan sattın. Sen bunları da göz önünde bulundur, ona göre yola çık. Benim net fikrim budur. Hakikaten yeri olan vatandaşlar, imkanı olan arkadaşlar kendilerine böyle bir işi kursalar, bin tavukla başlarlar veya beş yüz tavukla başlarlar. Sen beş yüz tavukta yaparsan, e, masrafın sabit aynı gider. bin tavukta yaparsan masrafın aynı gider. Ama bin tavuk yaparsan gelirin daha iyi olur. Onun için size saydığım detaylılar, detaylı bilgiler bunlardır. E, bu işe girişecek arkadaşlara başarılar dilerim. E, herhangi bir soru, önerileriniz varsa, bir fikir sormak istiyorsanız yorumlarda dile getirebilirsiniz. Cevabınızı vereyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgi ve sağlıkla kalın.